Merhaba arkadaşlar, nasılsınız bakalım? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte, durun kalküllerimi çıkartayım. Ligma Akademi'ye geçiş yapıyoruz. Geçiş dönemi geçiş demişken. Kutadgu Bilig'den başlayacağız. Kutadgu Bilig alegorik bir eser. Bunu gerçekten soruyorlar. Alegorik ne demek? Sembolik demektir arkadaşlar. Yusuf Has Hacip tarafından yapılıyor. Öncelikle Küntogdu, hükümdar. Bu da adalet demek. Ait olduğu dolunay, vezir mutluluk demek. Ögdülmüş vezirin oğlu Akın, o Gurmuş vezirin kardeşi ölüm anlamına geliyor. Şimdi ilklerine bakacağız şimdi. İlk olarak hani önümdeki notları kontrol edeceğim, öğretmen değilim yani. 17 yaşında bir kızım ya o yüzden. <laughs> Kendi kendime. <laughs> Neyse. İlk İslami eser, ilk mesnevi, ilk aruzla yazılan eser, yani Türk şeyinde tabii ki, şeyinde değil. Siyasetname türünde yazılan ilk eser. Aa, anneannemin şişi gibi. Neyse arkadaşlar. Şimdi öncelikle şimdi geçelim. Evet, şimdi Divan-ı Lügat-ı Türk. Kaşgarlı Mahmut tarafından Araplara Türkçeyi öğretmek için, ama sorularda genelde Farslara diye çıkar, yanlış. Araplara Türkçeyi öğretmek için. Atabetül Hakayık. Edip Ahmet Yükneki tarafından gerçeklerin eşiği demektir. Divan-ı Hikmet Hoca Ahmet Yesevi. Dede Korkut ise anonimdir. Anonim olup bir ön sözü 12'de destansı hikayesi vardır. Mani. Şimdi mani nedir? Mani yedili hece ölçüsüyle yazılır. A, A, X, A, aşk, ayrılık ve özlem hakkında yazılır. Da. Şimdi diyeceksiniz türkü ne peki? Türkü bestelenmek için yazılır. Türküyü bestelersin, adı üstünde türkü. 8'li ve 11'li hece ölçüsü, bent ve kavuştak bölümleri var. Ninni nedir? Annelerin çocukları uyutmak için şey yaptığı. Ağıt nedir? Ölenin arkasından okunan üzücü şeyler. Arkadaşlar koşma nedir? Koşma saz eşliğinde nazım birimi dörtlük, 11'li hece ölçüsü. Gazelleme övgüdür. Koçaklama savaş, yiğitlik, taşlama iğneleyici, zaten taştan aklınıza gelebilir. Ağıt az önce söylemiştik, ağıttır. Semai sekizli hece ölçüsüdür. Varsağı bunlar öküz oldukları için halk edebiyatı, öküz oldukları için brehey kullanıyorlar. Bre!
Bir de destan. Destan nedir şimdi bakalım. Aşık şiirinin en uzun şeklidir. Koşma nazım şekliyle kafiyelenir. Ezgisiyle ve dörtlük sayısının fazlalığı 100 artı koşmadan ayrılır. Genelde 11'li ve 8'li hece ölçüsüyle yazılır demiş bu kitapta. Bu arada kitabımı merak ediyorsanız bunlar kendi özetim. Bu da bu. Size bu tahtadakileri en kısa yollarıyla özetlemeye çalışacağım. Mesela Köroğlu. Direkt ne gelecek aklınıza? Koçaklama gelecek arkadaşlar. Karacaoğlan Çukurova Çukurova etrafında dolaşıyor. Koşma ve Semai, Kayıkçı Kul Mustafa Genç Osman Destanı. Bunu Cumhuriyet Edebiyatı'nda yine göreceğiz. Aşık Ömer, bakalım Adli Mahlaslı Şairname. Gevheri, Koşma, Semai Varsağı. Bu da Brehey diyormuş, öküz. Neyse, Ercihli Emrah, Emrah ile Selvihan. Bunu bir şey yazmamışım. Belki önemli değildir. Önemliyse aşağıya yorumlara yazabilirsiniz yani. Dertli Koşma ve Semai, Dadaloğlu Toroslar, Koçaklama varsa adam dağlarda tabii ki varsa olacak, brehey olacak. Yani dağda insan nasıl çağıracak arkadaşlar? Aklınızda böyle tutun. Bayburtlu Zihni, Sergüzeştname, Sergüzeşt değil, Sergüzeştname. Seyrani Taşlama, Sümmani ise Gülperi diye bir aşk var. Benim Leonardo DiCaprio'm gibi. Onun peşinde koşa koşa bir hal oluyor. Gerçek değil ama. Bunları direkt size okuyayım. Sonra şeye geçelim. Divan edebiyatına. Yunus Emre Risaletün Nüsiye, Aşık Paşa Garipname, Hacı Bektaş Veli Makalat, Hacı Bayram Veli Şatiye, Kaygusuz Abdal Budalaname, Gülistan Gevhername, Pir Sultan Abdal Bektaşi geleneğini sürdürüyor. Ruhsati lirik artı didaktik arkadaşlar. Şimdi divan edebiyatına geçelim. Evet, şimdi sıra burada. Gazel'den başlayalım. Görüyorsunuz değil mi? Evet, görüyorsunuz. Gazel nedir? Aşk, şarap, karı. Evet arkadaşlar, 5-15 beyit arasında yazılır. Yazın, not alın bunları. Not alın, çıkacak sınavda. 3 gün kaldı. Allah'ım delireceğim. İlk beyit matla, son beyit maktadır. Maktayı aklınızda nokta diye tutun. Nokta, makta, nokta, son beyit. Evet, mahlas beytine taç beyit denir. Konu bütünlüğü varsa yek ahenk, biçim güzelliği varsa yek avazdır arkadaşlar. Kaside övgüdür. 33-99 beyit arası, matla makta aynı, beytül kaside var. Tevhid, Allah bir, münacat, Allah'a yakarış, naat, Hazreti Muhammed için, mersiye, ağıt, methiye, övgü, hicviye, eleştiri. Bölümler, nesip, girizgah, girizgah, methiye, tegazzül, fahriye, dua. Evet arkadaşlar, Mesnevi. Mesnevi'ye geldik. Hikaye, beyitleri kendi arasında uyaklı A, A, B, B, C, C, D, D. Gazavatname, savaş, hilye, Hazreti Muhammed, iç dış özellik, sakiname, aşk, şarap, karı.
Surname, surname değil surname. <laughs> Törenleri anlatıyor. Çok komiyim değil mi? Şehrengiz şehir özellikleri. Şehrin güzelliği değil. Şehir özellikleri arkadaşlar. Müstezat mısralardan biri uzun, biri kısa. Böyle artıklı gibi, tamam mı? Tam anlatabildim mi? Umarım anlatabilmişimdir. Umarım anlamışsınızdır. Şimdi sıra kıta. Beyitlerden oluşur. Matla beyt yok. Felsefik. Bentlerden oluşanlara geçelim. O diğerleri beyitlerden oluşanlardı. Bentlerden oluşanlar ise rubai tek dörtlükten oluşur. Tuyu Türkler yapmıştır bunu. Mani yazmışım. 11 hece ölçüsü. Musammat en az 3 mısra ve öğretici. Şarkı bestelenmek için yapılır ve yine Türkler tarafından bulunmuştur. Muhammez beşli, Muhammehemese sanırım 5 anlamına geliyordu. Buradan aklınıza tutabilirsiniz arkadaşlar. Müseddes altılı, terkibi bent ve tercih bent arasındaki farkı söyleyeceğim. Terkibi bentte sonda fazlalık var. Tercih bentte ise yok arkadaşlar. Akımlara geldik arkadaşlar. Sebki Hindi, Hindistan'dan geliyor zaten adı üstünde. Acılı tasavvuf anlamına geliyor. Naili, Neşati ve Şeyh Galip tarafından temsilcileridir. Türkiye basit dilde sadeleşme 15. yüzyıl yine Edirneli Nazmi, mahalleşme yine dilde sadeleşme 18. yüzyıl Baki ve Nedim. Nedim'i bu şeyde soruyorlar. Nedim nedir? İstanbul şairi ve aynı zamanda mahallileşme temsilcisi. Hemen başlayalım arkadaşlar. Sırasıyla yazdım. Birer, ikişer, üçer belki kelimeyle özetlemeye çalışacağım size. Hoca Dehani Selçuklu Şehnamesi, Mevlana Mesnevi, Divan-ı Kebir, Mecalis-i Seba, Ahmedi Cemşidi Hürşit, İskender Nabe, Kadı Burhanettin, Tuyu, Nesimi Azeri sahasında, Gülşehri, Mantuk-ı Tayır ve Felekname, Ahmet Dayı Çengname, Şeyhi Harname, Harname bir fabul eserdir arkadaşlar. Hüsrev Şirin, Ahmet Paşa nerede? Neredesin? Ha, Kerem Kasidesi, Necati, Hüsrev Rum, Süleyman Çelebi, Vesiletül Necat. Vesiletül Necat nedir? Şu an okuduğumuz mevlittir arkadaşlar. Ali Şir Nevai, Muhakemetül Lügateyn, Mecalisin Nefais, Tahricalı Yahya, Şahu Geda, Bağdatlı Ruhi, Azeri Sası yine terkibi bentleriyle ünlüdür bu adamlar arkadaşlar. Yine birkaç cümlede özetlemeye çalışacağım. Bu sefer sessiz olacağım. Fuzili Leyla ile Mecnun, Şikayetname, Bengübade, Sakiname, Hadikatüs Süeda. Baki Sultan-ı Şuara, Kanuni Mersiyesi. Nefi, Siyam-ı Kaza ve hicivleriyle ünlüdür bu adam. Hiciv şey yaparsanız büyük ihtimalle cevap budur divan edebiyatındaysa. Nabi hikemi tarzda yazar. Şuara Hayrabat Hayriye.
Nedim İstanbul Şairi, Mahalleşme, Şeyh Galip Hüsnü Aşk. Sinan Paşa arkadaşlar. Tazaruname, Tezkiratül Evliya. Tezkire nedir arkadaşlar? Biyografidir arkadaşlar. Mercimek Ahmet'ne Kabusname, Seydi Ali Reis, Milatül Memalik, Piri Reis, Kitab-ı Bahriye, Katip Çelebi, Cihannüma Keşf-i Zünun, Evliya Çelebi, Seyahatname, Naima Tarihi ise Naima'nın eseridir arkadaşlar. Bugün sizlerle bayağı şey yaptık. Çok az bir süre içerisinde arkadaşlar. Size sadece anahtar kelimeleri veriyorum. Dünyanın en hızlı akademisi olarak anılmamın sebebi de budur. Tabii ki dünyanın en hızlı akademisi olarak anılmıyorum ama ben kendimi öyle anacağım. Bunu da hızlı söylüyorum. Burada LGM yazıyor. <laughs> Siz görmüyorsunuz ama görün arkadaşlar. LGM. LGBT değil, LGM arkadaşlar. Komik değil. Hoşçakalın.